Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Akdeniz'de, Adana'da yağmurlu bir gündü. Muhteşem güzel bir yağmur yağdı arkadaşlar. Ve yağmur sonrası şöylece güzel bir temiz hava alalım istedim ve çıktım dışarıya. Şöyle gö- göstermek istiyorum arkadaşlar. Yemyeşil her yer ve yağmurdan sonra da daha bir güzel arkadaşlar, bir ferah bir hava var. Ferah bir hava var ve şöyle göstereyim, hava kapalı, bulutlu. Çok iyi. Ve biliyorsunuz ki arkadaşlar, ağaçlar hepimiz için çok değerli, kıymetli ve bu yağmurla beraber ağaçlar da doğal bir şekilde sulanmış oldu. Ve bu da güzel bir mutluluk. Şu yan tarafımda gördüğünüz çalılıkları görüyorsunuz. Bunlara maki bitki örtüsü deniyor arkadaşlar. Ve bu harika hava olayları arkadaşlar güzelce gerçekleşiyor işte. Artık mevsimi geldi. Yağmur yağıyor zaman zaman. Ve bizler de böyle yağmurdan sonra mis gibi bir havada dışarıya çıkıp tertemiz bir havayı teneffüs ediyoruz. Ve keyfini çıkarıyoruz arkadaşlar. Yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Harika görünüyor. Yolumuzda yağan yağmurdan kalma sular var, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şey, mutluluk veriyor. Çünkü artık kış gelsin diye bekliyorduk. Hem psikolojik olarak arkadaşlar, hem de artık doğamızın çok çok ihtiyacı. Ve yandaki dereyi görüyorsunuz arkadaşlar. Henüz yağmur az yağmış olmasına rağmen arkadaşlar, henüz yağmur az yağmış olmasına rağmen görüyorsunuz dere nasıl dolmuş. Görüyorsunuz değil mi? Buradan da bir dünya canlı hayatını sürdürüyor. Yaşamını devam ettiriyor. Şöyle bakalım isterseniz. Bakın içerisi sularla dolmuş durumda. Ve biz devam edelim arkadaşlar. Bakın buradan da bakabiliriz. Buradaki böyle suların olması bu canlılığın devam etmesinin göstergesi arkadaşlar. Çok şükür. Yağdıran Allah'a şükürler olsun. Sonsuz şükürler olsun. Evet, görüyorsunuz. Harika bir manzarası var. Ve çok güzel bir yerde yolculuk yapıyorum böyle. Bisiklet turu yapıyorum arkadaşlar. Ve bakın arkadaşlar, şöyle bakmak ister misiniz? Bakın ne kadar güzel. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Şu karşıdaki gördükleriniz de arkadaşlar, kamışların yanındakiler böğürtlen arkadaşlar.
Burada çok güzel e, kuşlar da var. Kaplumbağa, kurbağa, bazen balıklar da giriyor bu bölgeye arkadaşlar. Ve yaşamını bir şekilde devam ettiriyor. Biz de böyle doğanın içinde kendi yaşamımızı devam ettirmek için keyifli bir yolculuk yapıyoruz arkadaşlar. Doğanın tadını çıkarıyoruz. Yağmurdan sonra oluşan bu mis gibi havanın tadını çıkarıyoruz. Gerçekten tarifsiz güzel. Sizlere de arkadaşlar böyle güzel havalarda, tertemiz havalarda mis gibi arkadaşlar bir yolculuk yapmayı tavsiye ediyorum. Yürüyüş yapabilirsiniz, bisikletle çıkabilirsiniz, koşabilirsiniz ama ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Böyle vakitte, böyle zamanlarda özellikle bu fırsatı kaçırmayın. Doğada olun arkadaşlar. Ben Deniz Yıldızı kanalı olarak arkadaşlar sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Keyifli seyirler diliyorum, mutlu günler diliyorum. Umarım her nereden beni izliyorsan izlediğin yerde hep mutlu ol. Karşına güzellikler çıksın arkadaşım. Şöyle kurtulayım birazcık. Karşına güzellikler çıksın. Huzur dolu, keyif dolu, mutluluk dolu günlerin olsun arkadaşım. Hoşça kal. Aşkla kal arkadaşım. Deniz Yıldızı'nda kalmayı unutma. Keyifli seyirler, mutlu günler diliyorum.